Bakın biraz önce sizin ellediğiniz el bombası. Bu bizim ürettiğimiz bombalardan biri. Bir diğer ürünü burada görüyorsunuz ama şu ürün bizler için çok kıymetli. Bunun adı Ozok. Ozok bir şehidimizin adı. Bu ürünü kendisi tasarlamış. Üç tane el bombasını cebine koyamadığında bunu yapalım demiş.
Bu arada hikayesi anladığım kadarıyla çok derin bir hikaye. Sizleri biraz duygulandırdı.
Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sürekli yanında olan kişileriz. Üniformayla görev yapmıyoruz ama onlar için görev yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bütün sistemler ihtiyaç doğrultusunda savaşta özellikle barışı muhafaza edebilmek adına üretilmiş sistemler. Çok farklı ürünler var. Burada mesela tapa dediğinizde sizlerin aklına çok şeyler uyanmıyordur.
Yok.
Ama bu çok kıymetli bir sistem. Bir mühimmatın ne zaman patlayacağını, nasıl patlayacağını mühimmata öğrettiğiniz sistemler bunlar.
Bu arada şunları ben ilk defa gördüm. Bu bir top mermisi. yetmiş altı milimetrelik bir top mühimmatı. İçerisinde böyle parçalar olduğunu ben bilmiyordum. Tapa dediğimiz kısım bu anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Bu tapa içindekilerde parçacık. Bu parçacıklar saldırdığınız bir yeri imha etmek istediğiniz durumda daha fazla zarar verebilmek için kullanılır. Bu noktalarla siz hem etkisiz hale getirmek istediğiniz ürünü daha fazla zarar verebilir hem de daha farklı ziyanlara karşı tarafta sağlayabilirsiniz.